Yine mis gibi bir havayla hepinize merhabalar. <laughs> Yine mis gibi bir havayla hepinize merhaba arkadaşlar. İğrenç bir başlangıç oldu biliyorum. Bu normal bir başlangıç değil. Sadece havanın güzelliğinden bahsetmek istiyorum. Evet, hava biraz kapalı. İnsanın içini böyle birazcık soğutuyor ama ama diye orada bir virgül bırakıyorum. Neden? Çünkü amanın yanına evet virgül koyulmaz biliyorum. Bir dakika, bağlaçtan sonra virgül koyulmaz. Ama diye durdum. Neden? Çünkü hava kapalı. Evet, insanın içine bir böyle huzursuzluk girebiliyor. İnsanı böyle sinir eden bir görünüşü olabilir. Ama şu var. Sevdiğim hava koşulu bu. Neden? Çünkü evet güneş yok. İnsanın içine böyle hafiften bir huzursuzluk girebilir ama bak hep ama ama deyip duruyorum, bir türlü söylemedim. Ne sıcak ne soğuk. Mis gibi. Mis gibi. Ne terliyorsun ne üşüyorsun. Ne yanıyorsun ne donuyorsun. Tam ortası aga. Mis gibi değil mi? Bir de şöyle hafiften bir güneş olsa tamam. Aynen çok iyi ama olsun. Elde ne varsa ona şükredeceğiz. Hay senin sinyalini seven ben ya. Peki bugün nereye gidiyoruz demeden önce videomuza bir başlangıç yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz geçenki videolarımızdan da falan görmüşsünüzdür, izleyen arkadaşlarıma söylüyorum. Motorumuz çalışmıyordu. Neden? Sebebi ne? Neden böyle oluyor? Soğuktan mı, sıcaktan mı? Aküsü mü bitti? Bitmez ama neden? Bunu öğrenmek için şimdi Mondial bayisine gidiyorum. Motorumu göstereceğim. Yani çalıştırma yerimde hiçbir sıkıntı yok. Direkt düğmeye basarak çalıştırıyorum. Gaz vermiyorum. Gaz verdiğimizde motor boğulur. Bunu yapmıyorum ama nedense olmuyor, çalışmıyor. Bakalım sebebi neymiş? Yaklaşık bir haftadır aslında çalışıyordu ama bugün yine çalışmadı. Herhalde benim yaptıracağımı, göstereceğimi biliyor. Şimdi ben oraya giderim, çalışır. Zaten bir kere çalıştıktan sonra yine çalışıyor da ilk çalışmada sıkıntı oluyor. Ama sebebi ne onu bilmiyoruz. Şimdi onu öğreneceğiz. Bela kaybolur gider, gider bugün, bugün, bugün. Bu duman nedir be aslan? Vay, sislerin içinden geçiyoruz. Klip mi çekiyoruz be? Hava pek soğuk değil evet ama motordayken biraz soğukluğu hissediyorsunuz. Tabi ben gibi böyle az bir şey havanın sıcaklığını görünce giyinmezseniz donarsınız. Boşu boşuna hasta olmaya gerek yok hatta şu dönemde. Allah'a şükür daha hiç hasta olmadım. Ben aslında her sene bir kere illaki bir hasta olurum ama daha olmadım. Sebebini bilmiyorum. <laughs> Bu sene bende bir şey oldu. Korona bana bağışıklık ekledi herhalde. Korona bağışıklık ekledi deyince Allah korusun korona da olmadı. Beni siz delirttiniz. Evet, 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 evet. Beni siz delirttiniz. Cem Karaca'ya buradan selamlar. Beni duysa böyle söylediğimi direkt adam işi bırakırdı. Arkadaşlar bu arada şimdi aklıma gelmişken şunu da bir açıklama gereği duydum. Ya bak şimdi sinirlendim yine. Neyse. Benim kaza videomu ben kaldırmıştım birkaç sebepten dolayı. Kaldırdıktan sonra önceden ilk yüklediğim zaman TikTok'ta yüklediğimde başka bir TikTok hesabı, sayfası daha doğrusu benim bu kazamı alıp yüklemişti. Sıkıntı yok. Eyvallah. O etiketlemişti çünkü sonradan ben söylediğimde. Sıkıntı yok. Buna bir şey demiyorum. Bundan sonra bu hesap benim kaza videomu paylaştıktan sonra bu kaza videosu patladı. <laughs> Sadece Karabük'te değil.
Tüm Instagram sayfaları, ünlü sayfalar, 2 milyon takipçisi olan, 500 bin takipçisi olan sayfalar benim bu kaza videomu paylaştı. Etiketlemeden. Bak buna da bir şey demiyorum ya. Benden izin almadan ve etiketlemeden paylaştılar. Bak bir şey demiyorum. Onlar sayesinde çünkü bana bayağı bir abone sayısı geldi. Neyse, işin şakası şöyle söyleyeyim. Konuya gireyim hemen. Bu kaza videosunu paylaştıktan sonra arkadaşlarım bana atıyordu. Vay Baki ünlü olmuşsun. Arkadaşlarım derken sizler. Vay Baki ünlü olmuşsun. Bak şu seni paylaşmış. Bak şu seni paylaşmış. Ben çok sevindim. Çok mutlu oldum. Çünkü neredeyse tüm Türkiye benim kaza videomu konuşuyor. <laughs> Bir Çağrı Tener falan o sayfalar kaldı. Onlar da paylaştı mı tamam. Bir herkes benim sesimi öğrenecek. Sesim de sadece 50 metre dediğim yer duyuluyor. Onun dışında başka bir yer yok. Neyse konumuz bu değil. Konumuz benden izin almadan videoyu paylaşılması değil. Konumuz ne? Aga yorumlar ya. Ya gerçekten yorumları okurken insan deliriyor aga. Deliriyor. Size şöyle söyleyeyim. Bana kazayı bilerek yapmışsın diyenler bile var. Neden? Güya ben video paylaşmak için, kendime malzeme çıkarmak için bilerek kaza yapmışım. Yok canım. Onun için ben yaklaşık 2 aydır motorsuz kaldım lan. 2 aydır. 2 ay ben motor süremedim. Yani 6-7 binlik izlenme için 2 aylık motorsuz kalır mı lan bir motorcu? He? Bana siz söyleyin arkadaşlar. Hadi bunu da geçtim ya. Hadi bunu da geçtim. Adam düşünmeden yorum yazmış. Abi yemin ediyorum kimse trafik kurallarını bilmiyor ya. Neymiş o haklıymış, bu haksızmış, şu haklıymış. Yani kişi şahıs vermeden konuşuyorum ama yani haklı haksızın kim olduğunu, yani trafiğin nasıl olduğunu öğrenin arkadaşlar. Ondan sonra yorum yazın. Bakın kötü yoruma asla bir şey demem. Herkes linçleyebilir, kötüleyebilir, aşağılayabilir. Bu çok normal ve çok doğal bir şey. Ama bunlar saygı çerçevesinde olacak. Abi selamünaleyküm. Motoru getirdim abi ben.
Tamam abi, sen çek yan tarafa.
Tamam, tamam. Anam koronacılar. Ablam vallahi. Tamam biliyorum gelirken çok koronadan bahsettim ama ben koronalı değilim. Laf edecektim de boş ver, gerek yok. Arkadaşlar çıktım Mondial bayisinden. Bir sıkıntı yok dediler. Soğuktan olabilir dediler. Benzin 2 litre olması gerekiyormuş dediler.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun.
Ondan olabilir dediler. Dediler de dediler. Bakalım düzelecek mi? Bu dediklerini yapacağım. Arada bir gaz vererek çalıştır dediler. Yine dediler. Ben boğulabilir diye o kadar çok gaz vererek yapmıyordum. O tamam, arada denediğim de oluyordu. Bakalım bakalım. Ya bir yandan gözüm yerde. Neden biliyor musunuz? Her an önüme bir tane kapak çıkacak ya da yol bozukluğu çıkacak diye korkuyorum ya. Ve işte böyle ani duruşlar.
Motorculuk çok zor be. Bu yüzden zaten hız yapmamaya çalışıyoruz. Tabii ki de durmuyoruz. <laughs> En ufak bir boşluk bulduğumuzda basıyoruz. Arkadaşlar şimdi size çok gereksiz bir bilgi vereyim mi? Tırnaklarımı yeni kestim. <laughs> Evet, bu yüzden eldivenim böyle az bir şey sıktı. Gaz verdiğim için elim böyle ileride durduğu için böyle eldivenim geri çekiliyor. Bu yüzden tırnaklarımı kestiğim için parmaklarım acıyor. Şimdi bu bilgiyi ne yapacaksınız biliyor musunuz? <laughs> Baki Motovlog fan sayfaları bunu paylaşacak. Keşke, keşke öyle bir şey olsa. Bir tane fan sayfam var, o da hiçbir şey paylaşmıyor. O da yani fan sayfasını açarken bana sordu açayım mı diye. Ya biraderim bana neden soruyorsun? Şu an izliyor, sonra da buradan selamlar. Ama o motorcu kırmızı da geçti. Ah, polis, ambulans mı? Ambulans gitmek istiyor ama gidemiyor. Ya ben bugün boşu boşuna gelmiş oldum ya. Boşu boşuna bir de 40 lira ödedik. Hiçbir şey yapmadık, 40 lira ödedik. Hiçbir şey değişmedi, 40 lira ödedik. Neden ödedim ben bu 40 lirayı? Enayilikten mi? <laughs> Enayi miyim lan ben? Şimdi sağdan, şuradan mı girelim, bir sonrakinden mi girelim? Şehir parkının yanından geç, pardon, Millet Parkı'nın yanından geçmiş oluyorum. Çünkü buna Millet Parkı diyenler de var. O diyenlere buradan selamlar. Herkese bugün selam gönderiyorum. Ya bu yaya şey... Heh. Tam diyecektim bu yaya şeyi sarıda ama yeşil yanmadı diyecektim. Yandı. Buradan girelim. En sevdiğim basma yeri. Sağlayayım. Aga Tofaşçı'yı geçtik. Vallahi hırs yapar he. Bu ne yapıyor ya? Abi sola döneceksen sol şeritten gideceksin. Allah. Millete trafik kurallarını öğretiyorum ya. Adam sola dönecek, sağdan doğru dönüyor. Tamam, viraja geldik. Yavaşla. Bir de ıslaktır burası derken ıslaklık. Vallahi yapışırız he. Bugün böyle çok enerjiyim ya. Harbi çok enerjim var ya, bu da hiç iyi bir şey değil. Yani her an her tarafa fırlayabilirim Allah korusun. Çünkü o kadar hız yapıyorum. Reis yol veriyorsun. Gözüme girdin. Hadi ben de yol vereyim. Buyur abim. Geçerdim ama niye seçimden bir yol vermek geldi. O reise özendim herhalde. Ya böyle işte şey olacaksınız. Ne olacaksınız? Ne deniyordu ona? Boş ver. Neden diye aklıma gelmedi. Bu aslan parçası beni çok gaza getiriyor. Çok. Zaten enerjiyim. Bak çocuğum dikkat et, sakın yola atlama.
Çocuklar beni her gördüğünde el sallıyor. Yerim sizi, yerim. Şuna bak. Kendim sesler çıkarıyorum. Ne kadar enerjik ve mutlu olduğumu şu an fark edebilirsiniz. 40 liram gitti ama hala aynen hala. 40 liram gitti, hala mutluyum. Neden? Şu an benim ağlamam lazım. Kafam güzel, kafam. Lan sakin oğlum, sakin lan, yavaş lan. Ne oluyor lan sana he? Ben bu vizörü neden örtmüyorum ya? Gözüm yaşarıyor, gözüm.
It's getting harder, you turn my heart up, throw me in water. I'm getting.